Vivo X200 Pro. Türkiye'de ilk 200 megapiksel ZEISS telefoto kamera. Eşit derinlikte 4 kavisli tasarım. Kavis ve ışıltının senfonisi. ZEISS ile fotoğraftan fazlası. Konserler için ideal telefon. Sahneyi yakınınıza getiriyor. 10, 20, hatta 30 kata kadar. Videolarda net ve temiz görüntü. Amiral gemisi sınıfında güçlü işlemci. Hayatınızın her alanında sizi destekleyecek güçlü yapay zeka. Uzun süre dayanan BlueVolt Pil. Vivo X200 Pro. ZEISS ile fotoğraftan fazlası.